Trendyol Süper Lig'in 14. haftasında Samsunspor, Corendon Alanyaspor'u konuk etti. Karşılaşma 1-1 berabere sona erdi. Ev sahibi takımın golünü 15. dakikada Antony Musaba kaydetti. Corendon Alanyaspor'da bir puanı kurtaran isim ise 90+1'de G. Yalçın oldu. Samsunspor 25 puana, Alanyaspor ise 16 puana yükseldi. Maçtan dakikalar 5. dakikada Tomasson'un pasında ceza sahası içinde müsait pozisyondaki Musaba'nın plase vuruşunda top direğin dibinden yandan out'a gitti. 15. dakikada Samsunspor 1-0 öne geçti. Zeki Yavru'nun ceza sahasına ortasında topla buluşan Musaba, yarım vol vuruşu ile meşin yuvarlağı ağlara yolladı, 1-0 42. Dakikada Ndiaye'nin pasından Holse'nin ceza saha dışından sert şutunda top yandan out'a çıktı. 45+2 dakikada Mekauta'nın ceza sahası dışından sert şutunda top yandan out'a gitti. Karşılaşmanın ilk yarısını Samsunspor 1-0 önde bitirdi. 56. dakikada Hagi'nin korner atışından ortasına iyi yükselen Lima'nın kafa vuruşunda ağlara doğru giden topu kaleci Okan Kocuk, son anda çizgi üzerinde yatarak bloke etti. 84. dakikada Emre Kılınç'ın aşırtma pasında ceza sahası içinde topla buluşan Musaba'nın plase vuruşunda top yandan out'a çıktı. 90+1 dakikada Corendon Alanyaspor eşitliği sağladı. Ümit Akdağ'ın pasında ceza saha içinde topla buluşan Güven Yalçın, kaleci Okan Kocuk'un yanından meşin yuvarlağı ağlara yolladı, 1-1 karşılaşma 1-1 berabere sonuçlandı. Stat, Samsun Yeni 19 Mayıs Hakemler, Kadir Sağlam, Kerem Ersoy, Mehmet Salih Mazlum Samsunspor, Okan Kocuk, Zeki Yavru, DK. 62 Mendes, Borevkovic, Van Drongelen, Tomasson, Meykaumbu, Emre Kılınç, Holst, DK. 88 Soner Gönül, Eyüp Aydın, DK. 62 Soner Aydoğdu, Musaba, DK. 85 Yunus Emre Çift, Ndiaye, DK. 62 Maundilmadji, Corendon Alanyaspor, Ertuğrul Taşkıran, Lima, DK. 86 Güven Yalçın, Aliti, Ümit Akdağ, Hader Jonaş, Fatih Aksoy, DK. 64 İbrahim Kaya, Meykauta, Ruan, Meşek, DK. 46 Oğundu, Hagi, DK. 78 Efecan Karaca, Ivan, DK.
78 Mauni, goller, DK. 15 Musaba, Samsunspor, DK. 90+1 Güven Yalçın, Corendon Alanyaspor, kırmızı kartlar, DK. 90+3 Mendes, Samsunspor, Joao Pereira, maç bittikten sonra, Alanyaspor Teknik Direktörü, sarı kartlar, DK. 38 Emre Kılınç, DK. DK. 44 Eyüp Aydın, DK. 68 Tomasson, Samsunspor, DK. 48 Ümit Akdağ, DK. 90+5 Meikauta, Corendon Alanyaspor.